Merhaba tatlı güzel ruhlarım, nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir ve güzel bir gün geçiriyordur. Eğer öyle değilse bile umarım ki bu açılımda size güzel şifa enerjisi ve hoş enerjiler gelir, sizi sarar diye ümit ediyorum. Evet, bugün bir aşk okuması yapacağız. Bu destemi çoktandır kullanmıyordum. Şöyle bir gözüme çarptı ve bugün bunu kullanmak istiyorum. Zaten içte böyle rengarenk güzel bir destemiz. Gördüğünüz gibi zaten burada Eros okunu atmak için hazırlanıyor. Yani bir aşk destesi. Aşk için çok kullanmayı sevdiğim bir deste. Önceden çok kullanırdım. Tabii çok fazla destem olduğu için arada böyle bazıları uzun süre kullanmadan durabiliyor. Ben de böyle görünce ve enerjisini hissedince hemen aldım, enerjisini temizledim ve getirdim. Umuyorum ki güzel bir açılım olacak. Siz içinizden geçirebilirsiniz. Ne öğrenmek istiyorsunuz bugün? Ne sormak istiyorsunuz kartlara? Ya da içinizden bir niyet, dilek de tutabilirsiniz. Buna bir cevap da gelebilir. Bakalım. Yorumlarda görüyorum. Soru sordum, cevap verdin, inanamıyorum diyorsunuz. Çok mutlu oluyorum ben de. Tabii ki de bu bir kolektif açılımdır arkadaşlar. Birebir açılım gibi olmaz. Yani bazılarınız için oluyor, evet. Çok öyle yazan var. Çok da mutlu oluyorum. Ama burada söylediğim her şey harfi harfine herkes için gerçekleşecek diye bir şey yok. Lütfen biraz böyle akıl süzgecinden geçirerek alın ve kendi durumunuzu göz önüne alarak buradaki mesajları alın, olur mu? Benden özel danışmanlık almak isterseniz Instagram'dan Tarot Prensesi Sonu 2 ile yazarsanız beni bulursunuz. İletişime geçebiliriz bu şekilde. Bilgi ve randevu alabilirsiniz. Tabii ki burada da bir emek veriyorum. Abone olup beğeni de yaparsanız çok mutlu olurum. Bu şekilde karşılığını biraz olsun vermiş olursunuz. Alma verme dengesi önemli. Bu bir zamansız okumadır. Bunu da hani aklıma geldikçe her açılımda söylemeye çalışıyorum. Çoğu okumamız zamansız. Bu kanaldaki çoğu okuma zamansızdır. Ne zaman karşınıza çıkarsa demek ki o zaman ihtiyacınız var ki duymaya karşınıza çıkmış diye düşünebilirsiniz. Ben de hep ihtiyacı olan kişileri ihtiyaçları olduğu zaman da bulsun diye bu videoları yüklüyorum YouTube'a.
Şimdiden beni destekleyen, karşılığını veren herkese şifa olsun, helali hoş olsun. Evet, dediğim gibi dinlediğiniz zaman ne zamansa fark etmez. Bir değişim rüzgarı içerisindesiniz diyebilirim. <clears throat> Hayatınız değişiyor. Bir şeyler değişiyor. Böyle bir şeyler sanki plan böyle sanki tekrardan kuruluyor gibi. Sizin planlarınızda olabilir bu. Hani bu ilahi planda da bir takım gittiğiniz yönlerde bir değişiklik olabilir. Hayatınızın genelinde fark edersiniz ki işte çok farklıydı. Misal geçen sene neredeydim, şu anda neredeyim? Bununla ilgili bazı farkındalıklarınız olacak. Özellikle maddi anlamda, maddi güvenlik anlamında kendinizi çok güvende, çok daha güvende hissedeceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Birçoğunuz ek iş ya da hayalindeki işi gerçekleştirebilir. Ya da biraz böyle para akışında bir hızlanma ya da beklediği bir yerden gelecek olan para, beklenmedik yerlerden gelecek olan paralar da sizi biraz daha kendinizi güvende hissetmenize sebep olacak diyebilirim. Evet, bu bir aşk okuması dedim ama böyle bir mesajı görüyorum. Özellikle aile olanlar için. Aile içerisindeki bütünlük. Yani gerçi hani illa ki sizin çekirdek aileniz, sizin evli olmanız gerekmiyor. Sonuçta herkesin bir ailesi var. Genel anlamda şunu görüyorum ben burada. Aile içinde bağların sıkılaşması, güvenlik hissi ve biraz daha birbirinize bağlanma durumları şeklinde burada kendisini gösteren mesajlar var. Birçoğunuz, bakın burada bir anka kuşu var. Böyle küllerinden yeniden doğuyor. Görüyor musunuz? Küllerinden yeniden doğan bir anka kuşu var ve burada gelen mesaj kartlarım da çok dikkatimi çekti. Bundan dolayı diyorum ki böyle bir geçmişte sıkıntılar yaşanmış, evet, ama bu geçmiş kapanıyor. Bir perde çekiyorsunuz geçmişin üzerine ve sanki böyle yepyeni bir sayfa açılıyor, yepyeni bir hayata başlıyorsunuz gibi. Hatta çoğunuzun hayatına hiç beklenmedik bir anda, hiç beklemediğiniz bir kişi girecek. Bazılarınız için bu romantik anlamda olabilir. Bazılarınız için bu bir mentor anlamında da olabilir. Yani size yol gösterecek, size belki iş dünyasında belki size çok doğru yollar gösterecek ve kendinizi çok inanılmaz güzel bir yerde bulacaksınız.
Belki daha farklı tavsiyelere ihtiyacınız var. Size bu tavsiyeleri verebilecek bir insan girebilir. Ama tabii ki burada çoğunuzun hayatına romantik anlamda böyle bir, hatta teklifle de gelen bir kişi, ama beklemediğiniz bir kişi yani. Hatta bazılarınız için şunu söylemek istiyorum. Çok böyle tipiniz olmayan birisi olabilir, biliyor musunuz? Çok ya farklı kültür olacak bu kişi, böyle uzak kültürden birisi, ya da normalde beğenmediğiniz, normalde çok daha önceki flörtlerinize, sevgililerinize baktığınızda böyle hiç benzemeyen çok farklı birisi. Bu şu anlamda da olabilir. Evet, görünüş anlamında olabilir ama karakter anlamında da olabilir. Bu arada geçmişteki kişilerle işte işe yaramaması, bir şeylerin bir şekilde yolunda gitmemesi aslında belki de karakterinizin uyuşmadığını gösteriyor. Ve şu anda bu hayatınıza girecek insanın karakterinin, görünüşünün, hali, tavrı, kültür seviyesi ya da kültürü, genel olarak kökeni farklı ve belki de siz bu insanla çok iyi anlaşacaksınız. O yüzden ön yargılı asla olmayın diyebilirim. Bu gelecek olan kişi çok da olgun birisi. Yani yaş olarak da olgun olabilir ama karakter olarak ruhen çok olgun. Hani denir ya böyle geçmiş yaşam deneyimi olan bir insan. Yani toy bir ruh değil, olgun bir ruh. O yüzden bu kişi sanki böyle elinde bir feneriyle beraber geliyor. Sizi de aydınlatacak, sizi de belli konularda uyanışa götürecek birisi. Çok yoğun duygular geldiğini söyleyebilirim. Ama bu yoğun duyguların içinde ne yapacağımı bilemiyorum, işte tartışıyoruz, işte çok aşırı kıskançlık vesaire gibi şeyler yok. Daha çok güvenlik duygusu var. Burada birçoğunuz bu kişiyle yuvasını kuracak. Birçoğunuz bu kişiyle ciddi ilişkiye girecek ve uzun süreli başlangıçlar görüyorum ben burada. Yani bu öylesine bir karşılaşma, öylesine bir tanışma değil. Hatta bununla beraber bu kişi sizi buraya götürecek demiyorum ama bu kişinin hayatınıza girmesiyle beraber kendi bütünlüğünüze döneceksiniz. Bu birazcık vesile olacak arkadaşlar. Çünkü bunun üzerine uzun bir süredir çalışıyor olabilirsiniz, çalışmak istiyor olabilirsiniz. Biraz kendi bütünlüğünüzle alakalı, kendi gücünüzü bulmakla alakalı bir yola da giriyorsunuz aynı zamanda. İşte o yüzden diyorum böyle tek bir yönden bir yenilik değil.
Romantik anlamda, kendiniz için, spiritüel anlamda birçok hayatınızda sizi değiştirecek nokta var burada. Ve daha aydınlık görünüyor bakın gelecek. Aydınlık, güneş kartı, sıcak, aydınlık, aynı zamanda güvenlik hissi ve hareketlilik. Bakın aşkta hareketlilik. Yani hani birinden hoşlanırsınız da böyle beklersiniz, beklersiniz, bir türlü adım gelmez. Ama burada aşk hayatınızda bir hareketlilik var. Yani konuşuyorsunuz, görüşüyorsunuz, randevulaşıyorsunuz, buluşuyorsunuz. Bu tarz bir hareketlilik var. Anlatabiliyor muyum? Ve şimdi şuraya da böyle tekrar değinmek istiyorum. Orayla ilgili söyleyeceğim bir şey var. Beklenmedik bir kişi hayatınıza girecek dedim ya. Bu kişiyi önce hani illaki bu kişi gelip böyle size sevgilim olur musun diyecek diye bir şey yok. Şöyle bir şey de olabilir. Siz bu kişiye aşık olursunuz. Görürsünüz ama ilk görüşte aşk. Kesinlikle. Yani bundan eminim. <laughs> İlk görüşte aşk, ilk görüşte hoşlanma ya da hani en kötü ihtimal. Önce bir duyguları geliştirirsiniz. Sonrasında ama karşılık var yani burada. Çünkü bir ilişkiye gidiyor bir şeyler. Fakat burada uyarmak istediğim bazı durumlar var. Bu kişiyle olan, bu kişiye dair olan hisleriniz, duygularınız, içinizde beslediğiniz o düşünceler, hatta ileriye yönelik planlarınız çok derin olacak. Yani görür görmez bir bağ oluşacak aranızda zaten. Bu bağ çok kuvvetli olacak. Belki daha önce hiç kimse için hissetmediğiniz bir bağ olacak. Belki de birçoğunuz daha önce hiç meğerse ben aşık olmamışım diyecek. Yani kadersel bir karşılaşma gibi diyebilirim. Bundan dolayı şöyle hissedebilirsiniz. Sanki böyle evren benim arkamda, evren beni destekliyor, korunuyorum, seviliyorum ve hani nereye gidersem gideyim seviliyorum insanlar tarafından. Bu kişi bana güvenlik veriyor, bu kişi bana güven veriyor ve kendi ışığımı yansıtıyorum şeklinde böyle pozitif düşünceler içerisinde olacaksınız ve bu sizin zaten bütün hayatınızı etkilememesi bu düşüncenin imkansız. Böyle düşünen bir insan hayatında istediği her şeye ulaşır. Ve diyorum ya, partneriniz sanki böyle elinde bir fenerle geliyor. Yani bu kişi kendisini belli bir boyutta geliştirmiş bir kişi olacak, olgun bir kişi olacak, aydınlanmış bir kişi olacak ve sizi de aydınlatmaya geliyor adeta. Sanki görevi buymuş gibi geliyor. Tabii bunları yaşarken Ne o onun görevi olduğunu biliyor, ne siz o kişinin sizin hayatınıza katacaklarını biliyorsunuz. Ama bir şekilde burada buluşmanızı görüyorum. Ve içten bir böyle rehberlik alıyormuşsunuz gibi hissedebilirsiniz. Bu ne demek? Yani kendi içinizde o rehberliği bulacaksınız. Nereye yöne doğru gitmem gerekiyor, nasıl davranmam gerekiyor bu kişiye. Birazcık böyle iç sesinizi dinlemeye çalışın mutlaka. Burada yine ben meditasyonu söyleyeceğim. Yapmıyorsanız mutlaka meditasyona başlayın. Duygular çok derin olduğu için bir takım içinizde böyle zaman zaman uyanan gereksiz korkular olabilir. Bunlara sıkışmayın lütfen. Bakın burada bir uyarı var. Bunlara sıkışmayın. Yani kendinizi o korkulara kaptırmayın. Oradan hemen böyle çıkmaya bakın. Ki çıkacaksınız da zaten. Oldukça karşılıklı yoğun duygular görüyorum ben burada. Hayatıma girecek yeni şansları kabul ediyorum. Hayatıma girecek yeni şansları kabul ediyorum. Bugünün olumlama cümlesi olsun. Mutlaka yorumlara yazın. Bir deneyin. Şu ana kadar hiç denemediyseniz bir deneyin. Sizin için söylüyorum yani. Yazmanın gücü çok kuvvetli ve oraya yani %99 kişi, yani yazanların %99'u daha doğrusu çok pozitif duygularla yorum yazıyor. O yüzden ben şuna da inanıyorum. Birbirimizi de etkiliyoruz orada. Yani hani ben oraya kendimi %90 pozitif bir şekilde oraya ben bir yorum atıyorsam belki birisi %100 o yorumu yazdı, o enerjiyi akıttı oraya ve birbirimizi de etkilediğimizi düşünüyorum. O yüzden bu olumlama çalışmalarını yaptırıyorum. Mutlaka bu cümleyi yazın. Ve ben bir tane daha çok güzel geldi mesaj kartlarımız. Bir tane daha mesaj kartı istiyorum. Sizin için son bir mesaj. Yükleniyor. <laughs> Bir şeyler yükleniyor. Bazı anlayışlara geçeceksiniz. Yani şu ana kadar düşünmediğiniz, anlayamadığınız durumları artık anlamaya başlayabilirsiniz. Ne gibi? İşaretler gibi. Size gönderilen işaretler, evrenin size gönderdiği işaretler, işte koruyucu meleğinizin size gönderdiği işaretler. Bunlar nedir? Sizi nasıl yönlendirir? Bunları biraz böyle spiritüel çalışmalar yaparak kendi deneyimlerinizle de aynı zamanda anlayabiliyorsunuz. Ama zaten ben dedim ya, burada böyle bir uyanış dönemi var ve bir yenilik var, farkındalık ve farklılık var. Zaten geçmişi tamamen bırakıp yeni bir sayfa açıyorsunuz. Çok değişeceksiniz. Yani bunu görüyorum.
Sanki sizden saklanan bir sır varmış da bu sır ortaya çıkmış. Bu gerçeklik, bu doğruluk ortaya çıkmış gibi hissedeceksiniz. İçinizde çok derinliklerdeki o cenneti bulacaksın diyor burada kart. Senin içindeki, senin derinliklerindeki o cenneti bulacaksın. Yani hep diyorum ya zaten cevaplar da bizim içimizde, o korkuları nasıl yeneceğimiz de bizim içimizde, nasıl yeni başlangıçlar yapacağımız da. O yüzden kendinize dönün mutlaka. Günlük koşturmacada bunu biraz böyle unutuyor olabiliriz. Çok normal ama hatırladıkça, mesela ben burada size hatırlattıkça şöyle birazcık o iç sesinize kulak vermek, spiritüel dünyaya birazcık şöyle bir adım atmak size çok iyi gelecek. İnanın bana. Bu konularla ilgili danışmanlık almak istiyorum diyorsanız tabii ki de videolarım dışında danışmanlık da verebilirim eğer ihtiyaç duyarsanız. Ama bu videoları, benim videolarımı, yani başkası için kefil olamam ama kendim için izlemek de bir başlangıç diyebilirim. Çünkü dediğim gibi bu açılımlarım şifa yüklü açılımlardır. Umarım ki en yüksek derecede hepinize de şifa olur ve yararı olur. Herkesin ve bütünün en yüksek hayrına olsun diyerek bugünlük bu açılımı da bitirmek istiyorum. Beğenilerinizi ve aboneliklerinizi unutmayınız. Bir sonraki açılımda görüşürüz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.